Şimdi sen.
Yapmamız lazım ama ya.
Bas şuna be.
Aha.
Ama oynadık attık.
Aman aydın
Bitebilir evet.
Manyak var.
bak. Son kağıtları yakalamamız lazım.
9'lu.
Sen neysen yakalayayım. Hadi güle güle.
Nasıl yakalayamam? Nasıl yakalayamam?
5.
<laughs>
Ulan tabii
Yani boş olsa atacak ilk kağıt.
Vallahi bak.
geçir, ayıracağım ilk kağıtta benim vallahi.
Yok. Vallahi ikili atarım ben.
Yürü.
İkili atarım ben. Ayırmam onu.
Birse biter.
2-3 tane çıktı. Sen iki tane oynadın ya son bir.
Tabii. İkili, ikili atarım.
Daha ince yer yaparım değil mi? Bir tabii.
Bitti mi?
Ama var ya şurada vallahi.
Çok şanslı ver ya.
Vallahi.
Vay, finale bak.
Ya, ne oldu ya?
Vallahi var ya.
Ne oldu?
Oo, o da kaydoldu.
Kameralar
Kamera bunu kaybetmesin.
<laughs>
bak kayıtta, adam kayıtta inkar
Tamam da var ya. Ulan var ya.
Ne yaptın?
edemezsin artık.
Kamera bunu.
El hareketler.
Kamera bunu.
Al kayıtta herif
Vallahi bala.
Böyle
ya.
Kamera bunu kaybetmesin.
Tabii ya. Belgeli ya.
önce görmezdim böyle yap.
Ya belgeli bitirmedik bak bak.
Vallahi bala kazandılar ya.
Ama hak etmiş.
İşi belgeli bitirmedik de. Buyur belgeli işte al sana belge.
Ben dedim ince yer yaparım dedim ben. Ben oynayamaz.
Bir son yorum ne diyorsunuz?
Bir de Coşkun abi gözlüğünü taksaydı var ya.
Ya bir de gözlüksüz.
Şanssızlığımızdan. Onların şansları çok keskin kesti.
Bir de gözlük. Flu oynuyorum ha flu. Ya,
İkisinin de kesme şansı yapabilecek bir şey yok ki.
El yordan. Erdo.
konuşun artık. Kahvede bak şimdi sana atıyor kahvede insan abi orası.
El yordamıyla yine 5-6 tane pişti yaptık değil mi?
Yaptım vallahi. Böyle gözünü kısarak yaptım vallahi. Bir de tam görmüyor Coşkun abi. Görseydi var ya.
Hemşerim ben sizi
Beraber izlerini çekelim. <laughs>
kışın yazın oynayın.
Ne oluyor?
O ne ya?
Soluyorlar diye.
Sinek var ha.
Ne?
Vardı.
Allah burada sinek var herhalde.
Vay be.
Olur tabii canım. Neyse ya Metin'cim geçmiş olsun.
Evet.
Vallahi çok büyük kısmetsizlik.
Vallahi
Bal bal.
Vallahi öyle.
ya artık bu sefer kısmetimize gör ya.
Yalnız hakikaten abi ağlamaya geçince siz hemen kağıt dönüyor ya.
Bak. Var ya 3 tane kelime öğretmiş bak.
Kesinlikle.
Bal, kısmetsizlik, bal.
Böyle bir şey var mı ya?
O kadar.
<laughs> Bir de taş gelmiyor, gaz gelmiyor.
Bir de <laughs> kitabını da yazıyor.
Bak bir de son bugün şey çıkartıyor.
Üç bacaksız, dört bacaksız diye diye.
Öyle mi?
Dua ediyor.
Yeni Allah zaten oraya gitti, bir de taraftar topluyor.
Ağlamaya başladı mı?
Bak böyle bir şey olmaz ya.
Şey
Selamet selamet falan.
Snake.
Kağıdın uğrunu kötü. Abi Metin işini bitirdim bu gece.
Ulan dedim ki boş ver.
Doğru mu yaptım? Snake.
Her zaman gibi.
Buyurun.
Her yerde fark etmiyor.
Snake.
Elmadağ, Şişli.
Bir Metin Bey'in bir görüşlerini alalım şöyle.
Evet.
Tabii kayıtta şu anda bak görüntü kayıt.
Çok büyük şanssızlık.
Hakan Metin abi ne diyorsun?
<laughs>
Ağlaya ağlaya yendim.
Vallahi 3 aylık balı devam ediyor.
6 aydır yeniyorum. Hangi 3 ay be?
Oo.
3 ay sana zafer kazandırdım. 3 ayda sonra bunu yendim.
Şimdi
Fakat sen de çok insafsızsın.
İnşallah.
<laughs> Bir sayı bir sayı olsun, bir sayı oldu ya.
Bir sayı tabii bir sayı fazla vermemiz lazım dedim.
Yok ya ağlıyor ağlıyor ya.
Ya şuraya bak.
Ağlamak değil.
Ağlıyor bu
Ağlıyor.
Siz ağlıyorsunuz.
kadar ağlayan adamlar görmedim.
Bir yer kesmiyoruz. Kim ağlıyor Allah'ını seversen ya.
Bari öbür ele bıraksaydık ya.
Ben Fenerbahçeliyim.
Fahri bir daha kere bıraksaydık ya.
Yok ama gerçek hiç ağzınızı açmıyorsunuz.
Abi öyle mi ama üç bacaksız, dört
Kameraman da yerden duruyor oraya.
Abi bak niye bak ben onu niye söylüyorum biliyor musun?
bacaksız, böyle değil.
Ağlamayın diye. Sonra bize geliyor.
Ağlamıyoruz ki hiç.
Bak bize geliyor.
Biz
Diyorsunuz.